Hulusi Kentmen, Yeşilçam'ın babacan yüzü olarak hatırlanır. elli yıllık kariyeri boyunca yaklaşık beş yüz filmde rol alan bu efsane isim, genellikle tatlı sert babacan karakterleri canlandırdı. O pembe bıyığın ardında ise perdeye hiç yansımayan bir hayat hikayesi saklıydı. Bu videoda Hulusi Kentmen'in bilinmeyen hayatına ışık tutacağız. Hulusi Kentmen, yirmi Ocak bin dokuz yüz on birde Bulgaristan'ın Tırnovo kentinde doğdu. Ailesiyle birlikte Türkiye'ye göç eden Kentmen, çocukluğunu İzmit Körfezi'nde geçirdi. İlk öğrenimini Karadeniz kıyısındaki Akçakoca'da tamamlayan genç Hulusi, burada okul tiyatrolarına katıldı. Deniz tutkunu bir aile ortamında büyüyen Kentmen, Deniz Astsubay Okulu'na yazıldı ve denizaltıcı astsubay olarak görev yaptı. Kentmen'in tiyatroya adım atışı tamamen tesadüflerle oldu. bin dokuz yüz otuz yedide Kadıköy Halkevi'nde bir tiyatro provasını izlerken yaşanan bir aksaklık üzerine sahneye çıkmaya davet edildi. Burada Reşit Baran'ın yönettiği Hisse-i Şaia oyununda Tahir rolüyle ilk kez sahneye çıktı. Kısa sürede yeteneği keşfedilen Kentmen, Burhanettin Tepsi'nin önderliğindeki Fransız tiyatrosunda sahne alıp bin dokuz yüz kırk ikide kurulan Ses Tiyatrosu'nda da oyunculuk yaptı. Askerlik görevi devam ederken hem orduyla hem sahneyle iç içe çalışan sanatçı, bin dokuz yüz altmış birde Deniz Kuvvetleri'nden emekli olarak tüm gücünü tiyatro ve sinemaya adadı. Kentmen'in sinemadaki yıldızı bin dokuz yüz kırklı yıllarda parladı. bin dokuz yüz kırk iki yapımı Sürtük filmiyle sinemaya başladı. Hemen ardından bin dokuz yüz kırk beşteki Köroğlu filminde de rol aldı. bin dokuz yüz kırk altı yılında Ferdi Tayfur'un yazıp yönettiği Senede Bir Gün filmi ise onun şöhretine büyük katkı sağladı. Sonraki yıllarda komiserden bahçıvana, hakimden fabrikatöre kadar çeşitli tatlı sert karakterleri canlandıran usta oyuncu, bin dokuz yüz kırk iki ile bin dokuz yüz seksen sekiz arasında yaklaşık beş yüz filmde rol aldı. Bu nedenle halk arasında güvenilir ve babacan erkek karakteri tanımlamak için bile Hulusi Kentmen gibi deyişi ortaya çıktı. Kentmen, yirmi altı Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde Refika Kentmen'le evlendi ve bu evlilikten Volkan adında bir oğlu dünyaya geldi. Mutlu bir aile yaşantısı sürdüren çiftin iki torunu oldu. Hulusi Kentmen, oyunculuk dışındaki vakitlerinde amatörce fotoğrafçılıkla ilgilenir ve keman çalardı. Eşi Refika da bir röportajında, Hulusi herkes tarafından çok sevilen, sayılan bir insandır. Herkes onu baba diye sever. Sözleriyle Kentmen'in iyi kalpli kişiliğini ve aile sıcaklığını dile getirmişti.
Kameranın arkasındaki anıları da bir o kadar ilginçtir. Kentmen, bir röportajında kötü karakterler oynamadığı için şaka yollu olarak "Tipim, kötü adama müsait değil" diyecek kadar iyi kalpliydi. bin dokuz yüz seksende Hülya Koçyiğit'in gösterilerine katılarak İzmir Fuarı'nda sahneye çıkıp keman çaldı ve parodi gösterileri yaptı. Edebiyatçı Sunay Akın da bir anısında Kentmen'i sert görünümlü ama iyi yürekli bir baba figürü olarak hatırladığını yazmıştır. Kentmen, bin dokuz yüz altmış birde Deniz Astsubaylığı görevinden ayrılıp tüm yaşamını tiyatro ve sinemaya vermeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş ila sekiz yüz ellilerde birkaç televizyon dizisinde de rol aldı. Örneğin bin dokuz yüz yetmiş sekizde Yorgun Savaşçı, bin dokuz yüz seksen beşte Acımak dizilerinde izleyici karşısına çıktı. Usta oyuncu, yirmi Aralık bin dokuz yüz doksan üçte İstanbul'da böbrek yetmezliği nedeniyle vefat etti ve cenazesi Karacaahmet Mezarlığı'na defnedildi. Ardından da anılması unutulmadı. iki bin yirmide hayatının bir bölümünün geçtiği evi müze ilan edildi. iki bin yirmi ikide Google ana sayfasında onu anmak için özel bir doodle hazırlandı. Sanat dünyası Hulusi Kentmen'i Yeşilçam'ın en sevilen ve en üretken oyuncularından biri olarak anmaya devam ediyor. Hulusi Kentmen, geride sadece filmler değil, herkesin, herkes onu baba diye sever dediği sıcak bir miras bıraktı. Onu hatırladıkça, o sımsıcak gülümsemesi ve babacan karakterleri bir neslin yüreğine kazınmış şekilde yaşamaya devam edecek.